Herşey Yolunda kanalından herkese merhaba arkadaşlar. Çocuklar Duymasın dizisini en az bir defa bile izlemeyenimiz yoktur diye düşünüyorum. Çocuklar Duymasın dizisini en az bir defa bile izlediyseniz videoya bir beğeni bırakmayı unutmayın arkadaşlar. Çocuklar Duymasın dizisinde canlandırdığı Sertaç karakteriyle tanıdığımız oyuncu ve yazar Kalus Çalcıoğlu Covid-19'a yakalandı. Durumu ağırlaşan 42 yaşındaki oyuncu ve yazar Kalus Çalcıoğlu yoğun bakıma alındı. Önceki gün İstanbul Anadolu yakasında bulunan özel bir hastanede tedavi altına alınan Kalus Çalcıoğlu durumu ağırlaşınca yoğun bakıma alındı. Virüsün Kalus Çalcıoğlu'nun akciğerlerine indiği öğrenildi. Sosyal medya hesabından son durumuyla ilgili bilgi veren Çalcıoğlu, "Bu devasa maske ile akciğerimi açıyoruz. İyileşiyorum yavaş yavaş" ifadelerini kullandı. Hastaneye yatmadan önce poz veren Kalus Çalcıoğlu, "Şimdilik tek şikayetim öksürük" dedi. Hoşça kalın, Allah'a emanet olun.